Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Ben bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın personel alımı ilanı hakkında. Ee, Ben biyoteknoloji mezunuyum. iki bin yirmi yılında biyoteknoloji mezunları da kırk beş yetmiş bir nitelik koduyla biyolog olarak atanabiliyordu devlet dairelerine. Fakat bu alımda biyoteknoloji mezunlarının nitelik kodunun ayrıldığını gördüm. Bu güzel bir şey. Fakat kadro vermemeleri kötü bir şey. Sonraki yıllarda da böyle mi olur bilemiyorum ama gerçekten kadro verilmesini istiyoruz. Benim gibi birçok öğrenci de belki bunu bekliyordur. Birçok biyoteknoloji mezununun olduğunu da düşünüyorum. Onlar ne şekilde ilerliyor bilmiyorum ama herkes üniversiteyi bitirdikten sonra yani K P S S düşünmediği için yüksek lisans yapıp, yapıp akademik olarak ilerlemek istiyor. Fakat bu da sınırlı. Yani e, belki bu videoyu izleyen kişiler de biliyordur ki akademik e, kadro ilanları e, kişiye özel bir şekilde açıldığını görüyorsunuzdur. E, gerçekten biz bu bölümü boşa okumadık. Sabah bir uyanıyoruz. E, bölümümüzün kadrosu yok. Kadro ataması yok. Ben K P S S çalışmak istiyorum. Akademik olarak ilerlemek istemiyorum. K P S S'ye çalışıp hani emeğimin doğrultusunda belli bir puan alıp atanmak istiyorum. En azından e, kadro açılsın ki yani kendimizi yalnız hissetmeyelim. En azından hani boşa okuduğumuzu hissetmeyelim. Lütfen arkadaşlar sesimizi duyuralım. E, yani gerekli yerlere tabii ki de birkaç kişiyle konuştum. Gerekli yerlere şikayet ediliyormuş. Fakat hiçbir şekilde geri dönüş sağlanmıyormuş. Arkadaşlar biz bu bölümü boşa okumadık. Yani kimsenin de e, mezun olan kimse, mezun olan kişilerin de yani illa e, akademik ilerlemek zorunda olmadığını da biliyorum. E, arkadaşlar lütfen dediğim gibi sesimizi duyuralım. E, benim gibi birçok biyoteknoloji mezunu olduğunu düşünüyorum. Yani boşta kalmamak istiyorum. Ben dört yıl bu bölümü boşa okumadım. Yani bize de bir kadro verilsin istiyorum. En azından biyologlara nasıl altı kadro veriliyorsa bize de o şekil kadro verilmesini istiyorum. Tabii ki de bu sayı, bu rakam yani gülünç bir durumdayız. Biliyorum hani bunu farkındayım ama en azından bize de yani bir miktar kadro verilmesini istiyorum arkadaşlar. Yani lütfen sesimizi duyuralım. Yalnız olmadığımı ben de bilmek istiyorum. Yalnız, umarım yalnız değilimdir. Çünkü gerçekten e, belirsizlik çok kötü bir şey. E, ben de K P S S çalışıyorum. K P S S sınavına çalışıyorum.
E, fakat yani doğru düzgün belirli bir hedefim yok. Kendi bölümümden biyolog adı altında atanabilme gibi bir şeyim vardı, hedefim vardı. Evet, ben bu puanı alırsam biyolog olarak atanırım diyordum. E, fakat sabah bir uyanıyoruz ki e, biyologlardan ayrılmışız. Nitelik kodumuz farklı. Farklı bir şekilde atanıyoruz. Ama kadro yok. Yani insanlara neden bu şekilde muamele yapıyorsunuz? Neden yani bu öğrencilerin önünü kapatıyorsunuz? Lütfen arkadaşlar, eğer siz de benim gibi biyoteknoloji mezunuysanız sesimiz olun. Sesimi birlikte hareket edelim. Yani bu videoyu o yüzden çektim. Çünkü hiçbir şekilde e, bu konu hakkında hani bilgi alamadım. Yani birkaç kişiyle görüştüm. Onlar da tabii böyle düşünüyor. Ama e, bu videonun altında toplanalım arkadaşlar.